Arkadaşlar bugün size Arçelik doksan beş yetmiş dört N E elektronik buzdolabının test programı ve çocuk kilidini göstereceğiz. Takalım fişi. Bu dolaplarda önemli olan fişi taktığınız zaman ilk otuz saniye içinde teste girer. otuz saniye geçerse teste alamazsınız. Alttaki iki tuşumuza basıyoruz. üç beş saniye ekrandaki bütün ledler yandığı zaman dolabımız teste giriyor. Buradaki herhangi bir tuşlarla adımları ilerletiyoruz. Bakın buradan sensör değerlerini görüyoruz. Tamam mı? Alttan kompresör C O yazdığı zaman kompresör devreye giriyor. Şimdi fişi çekip takıyoruz. Şimdi bu tür e, genelde dik ekranlarda genelde şu iki tuştan girer teste. Şu sağdaki iki tuşla bastığımız zaman da çocuk kilidi devreye girer. Bakın burada bir kırmızı işaret çıkar. Kilit resmi. Tuşlar artık kilitlendi. Tuşlarımız çalışmaz. Tekrar iki tuşu aynı anda üç saniye basıp tutuyoruz. Kilit resmimiz kaybolduğu zaman çocuk kilidi devreden çıkar. Artı bu tür dikey e, dolaplarda alt tarafı yazlıkçılar tatile gidecek, kullanmayacak. Tatil modu özelliğimiz var. Onu da şu tuşa üç saniye basıp tutuyoruz. Alt tarafın soğutmasını iptal ediyoruz. Bakın alt taraf kilitli. Şu an tatil modunda dolap. Burada kışlık yiyeceklerimiz var. Kışlık yiyecekleri koyuyoruz. Alt tarafı boşaltıp tatile gidiyoruz. Alt tarafta kokmasın diye e, saatte bir on dakika soğutma yapar. Alt taraf çalışmaz, sadece üst taraf çalışır. Teşekkür ederiz.